Bugün on dört Ocak, Çarşamba, sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, yeni bir güne başlıyoruz.
Başlamadan hemen önce o klasik ama önemli hatırlatmamızı yapalım. dokuz elli dokuz Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir.
Kesinlikle.
Evet, yeni bir güne, yeni fırsatlara başlıyoruz. Piyasalar uyanırken e, gelin biz de güne bir adım önde başlayalım. Bakalım rakamlar ve başlıklar bugün bize ne anlatıyor?
Anlatacak çok şey var gibi duruyor. Özellikle de zıt yönlü haber akışları var.
Kesinlikle. İsterseniz önce okyanusun ötesiyle Amerika Birleşik Devletleri ile başlayalım. Aralık ayı tüketici fiyat endeksi geldi.
Evet, beklentilere paralel geldi. Yani e, büyük bir sürpriz yok. Aylık bazda yüzde sıfır virgül üç, yıllıkta da yüzde iki virgül yedi.
Ama veriden hemen sonra Başkan Trump'tan yine o bildik çağrı geldi değil mi? Faizleri düşürün dedi.
Hmm, evet, bu artık bir klasik oldu. Ama bu sefer ilginç bir karşı duruş var. Bir yanda Saint Louis Fed Başkanı Alberto Musalem, enflasyon hedefe yaklaşana kadar daha fazla faiz indirimine ihtiyaç yok diyor.
Oldukça net bir tavır.
Asıl bomba o değil. Aralarında Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın da olduğu tam on bir küresel Merkez Bankası Federal Rezerv Başkanı Powell'a destek mesajı yayımladı. Yani bu aslında siyasi baskıya karşı küresel bir dayanışma mesajı. Çok önemli.
Bu çok ciddi bir gelişme. Yani biz bağımsızız mesajı veriyorlar dünyaya.
Aynen öyle.
Peki bu gündemden biraz daha sıcak bir başlığa, İran'a geçelim. Orada sular durulmuyor.
Hatta daha da ısınıyor diyebiliriz.
Evet, Başkan Trump, protestolar durana kadar İranlı yetkililerle tüm görüşmeleri iptal ettiğini, protestocuları desteklediğini açıkladı. Hatta Dışişleri Bakanlığı vatandaşlarına ülkeden acilen ayrılın uyarısı yaptı.
Bu çok ciddi bir gerilim seviyesi ve bunun e, ekonomik yansımaları da hemen gelmeye başladı tabii.
Nedir onlar?
Amerika Birleşik Devletleri İran'la ticari ilişkisi olan ülkelere yüzde yirmi beş gümrük vergisi uygulama kararı aldı. Bu küresel ticareti doğrudan etkileyecek bir hamle.
Rusya'nın da bir tepkisi olmuş sanırım.
Olmaz mı? Rusya durumu dışarıdan yıkıcı müdahale olarak tanımladı ve kınadı. Yani konu iyice uluslararası bir düğüme dönüştü. Zaten petrol fiyatlarına baksanıza, yılbaşından beri yüzde sekiz artış var.
Bu da tabii küresel enflasyon için hiç iyi bir haber değil.
Hiç değil.
Peki bu kadar e, karamsar küresel tablodan sonra yurt içine dönelim. Orada ise şaşırtıcı bir şekilde pozitif veriler var.
Evet, tam bir tezatlık aslında. Kasım ayında perakende satışlar mesela yıllık bazda yüzde on dört virgül iki artmış. Bu çok güçlü bir veri.
Sadece bu da değil, Dünya Bankası Türkiye için büyüme tahminini yükseltmiş.
Hem de iki yıl için birden. iki bin yirmi beş büyüme tahminini yüzde üç virgül birden yüzde üç virgül beşe, iki bin yirmi altı tahminini de yüzde üç virgül altıdan yüzde üç virgül yediye çıkarmışlar. Bu, uluslararası güvenin bir işareti diyebiliriz.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de olumlu bir açıklaması var.
Evet, cari açığın milli gelire oranla yaklaşık yüzde bir buçuk seviyesinde kalmasını beklediklerini söyledi. Bu da ekonominin kırılganlığının azaldığı anlamına geliyor. Piyasalar için çok olumlu bir beklenti bu.
E bu güvenin de adresi belli oluyor sanırım, Borsa İstanbul.
Kesinlikle. bist yüz endeksi dün yüzde birin üzerinde artışla on iki bin üç yüz seksen beş virgül altmış bir puandan kapandı.
Ve yükselişini ard arda onuncu güne taşıdı. İnanılmaz bir seri.
Evet, on gündür aralıksız yükseliyor. Toplam işlem hacmi de yüz doksan üç milyar Türk lirasına ulaştı. Bu da iştahın ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Peki teknik olarak ne söyleriz? Bu ralli devam eder mi?
Yani görünüm güçlü, yukarı yönde on iki bin dört yüz elli ve on iki bin altı yüz seviyeleri direnç olarak izlenebilir. Aşağıda ise on iki bin iki yüz seviyesi bir ara destek. Ama e, burada hep söylediğimiz bir şey var.
İran meselesi.
Aynen öyle. İran'daki gelişmeler her an bu pozitif havayı dağıtabilir. O yüzden bir gözümüz Borsa İstanbul ekranındayken diğer gözümüz mutlaka o bölgeden gelen haberlerde olmalı.
Anlaşıldı. O zaman son olarak birkaç önemli şirket haberine değinelim mi?
Tabii, bakalım şirketler cephesinde neler oluyor.
Anadolu Hayat Emeklilik, kayıtlı sermaye tavanını dokuz yüz milyon Türk lirasından beş milyar Türk lirasına arttırma kararı almış. Ciddi bir artış.
Bu, geleceğe yönelik büyüme planlarının bir işareti, güçlü bir hamle.
Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan da müthiş bir haber var. iki bin yirmi beş yılı ön satış gelir hedefini yüzde yüz otuz beş aşarak katma değer vergisi hariç yüz dört virgül sıfır milyar Türk lirası gelir elde etmiş.
İnanılmaz bir başarı, sektördeki canlılığın da bir göstergesi bu.
Goodyear Lastikleri, vadesi bugün dolacak beş yüz milyon Türk lirası tutarındaki kredisini bir milyar Türk lirasına çıkarma kararı almış.
Yatırım iştahı orada da devam ediyor anlaşılan.
Son olarak Kafein Yazılım'ın kayıtlı sermaye tavanını iki yüz milyon Türk lirasından dört yüz milyon Türk lirasına çıkarma başvurusu Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmış.
Güzel, şirketlerden de genel olarak olumlu haber akışları var diyebiliriz.
Evet, piyasalara dair ilk notlar böyleydi. Rakamların ve stratejilerin konuştuğu bugün de hepinize bol kazançlı ve keyifli bir gün diliyoruz.
Keyifli bir gün olsun.
Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.